Merhaba arkadaşlar. Şimdi oku takacağımız yeri nasıl belirleyeceğimizi anlatıyorum. Öncelikle oku taktık. Ok yatağına koyduk ve ok taktık. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hizasına bakacağız. Şu an şu okun düz bir seviyede ilerlemesi gerekiyor. Ya şu anda dik pozisyonda tamamen. Ve şuradan hafif bası uygulamamız gerekiyor. Yukarı doğru kaydırdım arkalık noktasını. Arkalık noktasını belirlemek için bunu yapmamız gerekiyor. Şart. Ve aynı hizada olduğundan kesinlikle emin olmamız gerekiyor okun. Bunu yaparken su terazisi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Su terazisi gerçekten işe yarar. Küçük su terazileri şuraya koyarak okun tabi yayına dik olduğundan kesinlikle emin olarak ayarlanabilir. Şimdi bunu taktık. Şimdi sonrasında buraya bir belirlik yapacağız arkadaşlar. Mutlaka buraya bir tane belirlik yapmamız gerekiyor. Öncelikle şuraya yayımı yaslayayım. Oku takacağım nokta belli. Tek başıma olduğum için şu anda bunu yapmak biraz zor olacak. Şimdi yaklaşık yirmi santimlik bir ip bize yeter. İpimizi kestik. Kirişin sarılı olan koruyucu ipinden farklı renkte olmasına dikkat edin ipinin mutlaka. Çünkü direkt göze batması gerekiyor arkadaşlar. Arkalık noktasını oluşturduğumuz yerin. Şimdi buraya düğüm atma yöntemiyle okumuzun arkalık noktasını belirleyeceğiz. İp kaymasın diye bir ters bir düz düğüm atın arkadaşlar. İplerin üst üste gelmemesine dikkat edin mutlaka. Şu şekilde bir ters bir düz. Tamamen sıkıyoruz arkadaşlar. Okumuzun hemen üst bölgesine yapmamız gerekiyor bu işlemi. Okumuzu da her zaman bu ipin altına takmamız gerekiyor arkadaşlar. Belirlediğimiz nokta orası çünkü.
Her seferinde mutlaka ipi sıkın. Gevşek kalmaması gerekiyor. Bu işlemi yaklaşık üç dört milim olacak şekilde yapmamıza gerekiyor arkadaşlar. Tamamen ok noktamızın belirli olması için. Küçük çocukların da aynı zamanda algılamasını kolaylaştırır. Daha farklı bağlama yöntemleri de var arkadaşlar. Ama en kolayı bu. Direkt basit usul düğüm atıyoruz. Ve düğüm attıktan sonra sıkıştırıyoruz. Şu an bu ip mümkün olduğunca çözülmeyecek arkadaşlar, merak etmeyin. Kafasında böyle bir soru işareti olan varsa. Son düğümümüzü mutlaka dışarıda bağlayın. Çünkü bu ipin ucunu yakmamız gerekiyor arkadaşlar. İpin ucunu yakarken kirişi yakmayın. Ona dikkat edin. Son düğümde çift düğüm atın arkadaşlar. Çözülmesin diyerekten. Şu an kirişimiz hazır sayılır. Okumuzu çıkartalım. Ardından şu ipi yakacağız arkadaşlar. Öncelikle uçları koparttırdım. Görmüş olduğunuz gibi uçlarını yaklaştırmadan kirişe yaktım. Ve sonrasında bası uyguluyorum buraya arkadaşlar. Tümseklik kalmasın diye birazcık daha bası uygulamamız gerekiyor, şart. Evet. Şu an kirişimiz hazır. Ve yerinden oynamıyor görmüş olduğunuz gibi.
Ve oku takarken beyaz yaprak dışa bakacak şekilde, çift yapraklar da diğer tarafa bakacak şekilde takıyoruz. Bunun sebebi okun şuradan çıkarken şuradaki sürtünmeyi en az indirmek. Şu bölgedeki sürtünmeyi, ok yatağına olan sürtünmeyi en aza indirmek. Amacımız o arkadaşlar. Okumuzu taktık. Tekrar gösteriyorum. Okun çıkarken, buradan ok çıkarken ok yatağına olan sürtünmeyi en az indirmek. Amaç bu. Bu şekilde takılmasının sebebi tek olan yaprak horoz tüyü olarak geçer. Çift olan yapraklar da yaprak olarak geçerler. Ve buradan çıkarken her zaman en az sürtünme alması gerekiyor.